Sizin üzerinizden eleştirdik. Anavatan iktidardaysa D Y P'liler dediler ki şunları şunları söz verdiniz yerine getirin, getirmediğiniz takdirde biz getireceğiz. D Y P iktidarda, Anavatan muhalefette ise o zaman da ANAP'lılar dediler ki şu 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 sözleri verdiniz seçmene, yerine getirmiyorsunuz, getirin, getirmezseniz biz getireceğiz. Yani, yani rekabet öznenin siz olduğu, sizin dertleriniz olduğu bir çözüm üzerinden rekabet edilirdi. Dolayısıyla da kimse kimseyi teröristlikle, kimse kimseyi şuculukla, buculukla suçlamaz. Seçmenin karşısında resmi tazim hazıroldu olunurdu. Bugün bu ülkede bir harami düzen var. Şimdi şuculuk buculuk üzerinden birbirinize düşürülürken, seçmenin kıymet harbiyesi ortadan kaldırılırken beş maaş alan, on maaş alan, on beş maaş alan danışmanlar var, yan gelip yatıyorlar. Senin çocuğun, senin oğlun, senin kızın doksan iki puanla atanamazken mülakatta elli sekiz puan almış arkadaşı atanıyorsa bu bir harami düzendir. Bunun değiştirilmesi sizinle beraber el ele verip helal oylarınızla sandıkta demokrasiyle bu harami düzeni birlikte hem değiştireceğiz hem yıkacağız. Bir başka konu var. Bakın, hastanenizi kaç, kaç dönemdir yapıyorlar? Unuttunuz verilen sözleri. Bir saatliğine Gemlik, bir saatliğine Yalova'ya hasta götürüyorsunuz. Ama oculuk buculuk üzerinden değil de dertleriniz üzerinden, dertleriniz üzerinden çözüm üreterek rekabet ediyor olsaydık yarışılırdı, yarışılırdı o hastanenin yapılması. Şimdi oculuk buculuk, çırak çıkan seçmen, şuculuk buculuk, şimdi söylemeyeyim hadi diyeyim, çırak çıkan seçmen. Ama, ama bakın neler oluyor. Türk Telekom'dan yirmi dört milyar lirayı aldılar cebinizden, sizin cebinizden, sizin. Aldılar cebinizden, Hariri'nin cebine koydular. Kıyamam yazık. Çünkü Hariri muhteremin aile dostu. Ayıp olmasın diye koydular Hariri'nin cebine. yirmi dört milyar liradan bahsediyorum. Şimdi bir de Anka Park yapmışlar. Onu gezdim geçen gün. Anka Park'ta da tam on dört milyar lira harcamış. Garibim dinozorlar böyle iniyor iniyor oy diye.
Ve ve on dört milyar lira. İkisini toplayın, cebinizden çıktı, cebinizden. Sizin cebinizden çıktı. Ve düşünebiliyor musunuz? Çarpışan arabaların çarpışamadığı bir park var. Yeryüzünde bir numara. Peki bu on dört milyar lirayla yirmi dört milyar lirayı bir araya topladığımızda kaç yapıyor? otuz sekiz milyar lira. Kimin cebinden çıktı sizin? Hastanenizin dışında kaç tane fabrika yapılırdı? Kaç tane gencimize istihdam yaratılırdı? Bütün K Y K borçları affedilebilirdi. Onlar, onlar devlet tarafından ben ödeyeceğim denilebilirdi. Ve bütün çocuklarımıza ilkokul birden lise sona kadar devlette okuyan bütün çocuklarımıza kahvaltı ve öğle yemeğini bedava verebilirdik. Büyük şehirlerde bodurluk başladı, bodurluk. Çocuklar büyüyemiyor protein yemediği için. Bütün çiftçilerimize Nisan ayında gübre atamadılar. Nisan ayındaki gübre bedava verilebilirdi. Mazot indirimi yapılabilirdi. İlaç indirimi yapılabilirdi ve besicinin, süt üreticisinin girdilerinde ciddi manada yardım edilebilir, süt üreticilerinin, besicilerin ayakta kalması sağlanabilirdi. Onun yerine Hariri'nin cebine on dört yirmi dört milyar lira ve çok ilginç, Anka Parkı yapanlar da pek bir ilginç, onların cebine de on dört milyar lira koymak tercih edildi. İşte bu bir harami düzendir. Bu bir haram düzenidir. Birlikte yıkacağız inşallah. Helal oylarınızla, demokrasiyle. Birlikte ve beraber milletin, seçmenin veli nimet olduğunu elbette sandıkta bu muhteremlere göstereceğiz. Sağ olun, var olun. İşler nasıl? Bugün kaç müşteri geldi? Siftah yok.
Eee, şöyle, eee, zamlardan dolayı eee, milletin artık alım gücü eee, azaldı. Geçen sene yetmiş beş liraya satarken kıymayı eee, bu sene yüz elli lira oldu. Yarı yarıya eee, fark oldu ve asgari ücrete herhangi bir yüzde yüz zam gelmedi. Eee, bizi bizi eee, çıkartan asgari ücreti, as- asgari ücretli kişiler ve e, emekliler. Onlar da para olduktan sonra e, geçimini daha rahat sağlıyorlar ve bizi de esnafı da e, kalkındırıyorlar. O yüzden şu an e, ekonomi sıfır.
Bura kira mı?
Evet.
Bu kim
Bu komşu.
Komşu, siz de şey misiniz?
Emekli otuz senedir.
Diyelim ki haftada bir kilo kıyma, et fark etmez alıyordular. Bugün ne kadar alıyor aynı müşteri?
Aynı müşteri iki yüz elli grama düştü. Yani iki yüz elli gram dediğimizde avucu kadar bir kıyma.
Biliyorum. Biliyorum.
Yani onu verirken bile utanarak veriyoruz yani müşterilerimize. Geçen seneyi baz alalım. yetmiş beş lirayken e, cirom daha yüksekti. Şimdi yüz elli oldu. Cirom o yetmiş beşin çok çok altına indi.
Karın zaten gitti.
Kar zaten gitti.
Sayın Soylu diyor ki iki bin on altı on beş Temmuz uyuşturucuyla mücadele. Ondan öncesi yani iki bin ikiden iki bin on beşe sizinkiler hiç mücadele etmemiş be kızım. Ya hayır, Soylu söylüyor. Bak ben hiç demedim. Soylu söylüyor. Ben demedim. Ya şimdi dürttüğünüz için cevap vereceğim. Sayın Soylu diyor ki uyuşturucuyla mücadele iki bin on altı on beş Temmuz sonrası. Peki AK Parti iktidarı iki bin ikide başladı değil mi? Sayın Cumhurbaşkanımız o zaman başbakanımız mıydı? Evet. Demek ki bütün o süre içerisinde katiyetle Sayın Soylu iddiasına göre, iddiasına göre sevgili yavrucuğum, uyuşturucu mücadelesini bu arkadaşlar yapmamış. Şimdi ben Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a soruyorum. Süleyman Soylu'nun dedikleri doğru mudur? Kaptagonla ilgili mevzuya girin, Google'a girin sevgili kızlarım. Kimin zamanında olduğunu anlarsınız. O ilgili kişi de şu anda sarayda. Tamam mı canım? Bak hiçbir cevapları vermeyecektim. Sordunuz, veriyorum şimdi. Oh benim güzelim, iyi ki de sordun. Allah senden razı olsun.
Mal satamıyoruz. Mal alamıyoruz yani zaten. Alıp satamıyor.
Vatandaşın alım gücü nasıl?
Alım gücü var milletin. Var ama bir şey yok yani. Bir gün aldığı bir parça peynir alıyor, yarısını kestik alıyor. Yok, parası yok.
Dün kaç müşteriniz vardı?
Ya biz çok durgunuz bu sene. Bu sene yazda çok durgunuz yani.
Anladım.
Millet yok.
Anladım.
Pastaneye gidiyor adam, pastanede bir tane limonata üç, otuz beş lira diyorlar ya. otuz beş lira bir bardak limonata. Ama o da haklı. Bir, bir bardak süt. iki milyar bir teneke peynir oldu. iki milyar bir teneke peynir. E süt on lira. on lira süt. E yem ona göre süt on lira. E yüz altmış kilodan bir teneke peynir oluyor. on liradan bin altı yüz lira. E yüz lira oldu tenekenin, bir tane boş teneke yüz lira, yüz lira oldu. Nasıl çıkacak bu insanlar bu işin içinden? Benim aklım ermiyor. Yarından sonra biz sırtımızda peynir alacağız. Ben iki bin teneke peynir alıyordum. iki bin teneke peynir alıyordum. Ben şimdi iki bin teneke peynir iki milyardan dört kere dört, iki kere dört, sekiz. sekiz trilyon para yapıyor. Hangi güç yetecek ki buna?
Yem desen çuvalı oldu yedi yüz lira, sekiz yüz lira bir çuval yem. Nasıl üretecek bu millet? Üretmeyecek. Sağa sola bağımlı kalacağız. Yani başka bir şey yok yani bu işte.
Anladım.
Bu kadar kötü bir işte durumdayız yani. yetmiş liraya yağ satıyoruz. Ben yarın o yağı yetmiş liraya alamayacağım. Haklı. on beş lira diyorlar şu anda zeytine, on beş lira diyorlar. Yağlık zeytin. Ne on beş lira diyor millet. Nasıl alacağız, nasıl sıkacağız? Biz yetmiş liraya adam çeviriyor kafayı gidiyor. yetmiş lira.
Anladım.
Hoş geldiniz Başbakanım.
Evet. <laughs> Merhaba. İşler nasıl hocam? Veresiye defteriniz var mı?
Ee, eskiden defter vardı, artık sistem var. Sistemi kaydediyoruz. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Mesela bana diyor ki eczanelerdeki insanlar, e, geliyor diyor işte yirmi lira ödemesi lazım. Ya ilacı bırakıyor yazdırıyor diyor.
Fiyat farkı. Fiyat farkı.
Yani gözdürüyor diyor. Hayır, yirmi lirayı verebilmekle ilgili insanların sorunu var diyor. Sizde de hani Armutlu'da durum nasıl? Aslında onu sorayım. İlk girdiğim eczanesiniz, onun için bu kadar uzun sordum.
Sadece Armutlu'da değil, arkadaşın dediği gibi az önce Türkiye'nin her yerinde bu durum var.
Eczacı hanginizsiniz?
Eczacı Bey
Ha, e, hepiniz çalışansınız. Peki o zaman bir soru daha soracağım.
çalışan Parfait.
Evet.
Ee, Türkiye'nin dediğim gibi her yerinde var. Eskiden mesela on beş yirmi liralık ilaçları vatandaş parasıyla alabiliyordu.
Evet.
Ama şimdi gideyim yazdırayım mantığında yani birçok insan.
Anladım. Anladım.
Genel Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Sayın Başkanım hoş geldiniz. Hayırlı olsun inşallah.
Merhaba. İşler nasıl?
Allah'a şükürler olsun.
Çok iyi.
İdare etmeye çalışıyoruz. Yani günde on sekiz saat mücadele edersem ayakta durabiliyorum işte o kadar.
Kaç aile geçiniyor burada?
Buradan bir aile geçiniyor.
Aile. Bir aile geçiniyor mu?
Ya ben emekli oldum Meral Hanım.
Evet. Ne kadar maaş alıyorsunuz emekli?
Şimdi dört bin liraya çıktı. Şimdi benim eee, en küçük kızım üniversite tercihi yaptı.
dört bin emekli maaş alıyorsunuz.
Ben önceden çocuklarımı okutmak için böyle onlara okusunlar, bir şey bir yerlere varsınlar, bir yerlere gelsinler diye hep çaba böyle sarf ederdim. Ee, şimdi yine çaba sarf ediyorum ama yani ben nasıl okutacağım şimdi bu kızımı, eğer bir yeri tercihi tutarsa nasıl üstesinden geleceğim bu konu bilemiyorum. Yani çünkü emekli maaşım
Yani e, bu dükkan o kızı okutamaz mı?
okutamaz. Yani okut okut yani giderlerimiz çok.
Giderler çok.
Ee, yani biliyorsunuz marketler, büyük marketler içerisinde biz yani ben günde on sekiz saat e, elektrik bin lira civarı kıstığım halde ben sizi geldi diye klimayı çalıştırdım, yoksa kaç aydır klima falan çalıştırmıyorum.
Biliyorum. Elektrik ne geliyor? Evet, onu söylüyorum. Onu söylüyorum. Bakın onu söylüyorum.
Doğru. Yani
Bugün kaç müşteri geldi? Ağırlıklı sigara alıyor diyorlar sizin sizin sistemde.
Doğru. Yüzde ben Meral Hanım bu esnaflığı otuz senedir yaklaşık yapıyorum.
Evet.
Ee, önceden satışta yüzde otuzunu teşkil ederdi sigara. Şimdi yüzde yetmiş, yüzde seksenini teşkil ediyor. Yani o sigaranın da kâr marjını biliyorsunuz çok düşük. Ondan sonra yani işte böyle aile desteği, işte annem bana biraz destek oluyor. Ya ben hani aslında onları bile hani destek olmasını bana ağır geliyor. Ya ben günde on sekiz saat ayakta duruyorum, çalışıyorum, mücadele ediyorum. E bana annem destek oluyor. Kardeşim, biraderim. Ondan sonra zaman geliyor abi ihtiyacım var mı diyor. Yani biliyor, halimden anlıyor. Her şeyi de söyleyemiyorsun.